Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, şey gideceğiz. İşte parka gideceğiz arkadaşlar. Parka gideceğiz arkadaşlar ve çok eğlenmiş olacağız. Ve parka gideceğiz. Ee, ben tek başıma gitmeyeceğim tabii ki. Ve çocuklarım da gidecek. Onu uyandırmaya, çocuklarımı uyandırmaya çalışacağım. Ama henüz yeni taşındığımız için e, hava karlı olabilir. Hava karlı olabilir. E, zaten hava hava bir süre şimdi e, güneşli olacak arkadaşlar. Aa, güneşli oldu ama bakın. Ay ne güzel oldu. Arkadaşlar şimdi bu arada e, yıldız tarafına gidiyor. Ay yıldız tarafına gittim ya. Bir dakika. Şimdi buraya. İşte buraya buraya. İşte buraya. Bu çok büyük arkadaşlar. Zaten buraya hiç sığmaz. Bakın hiç sığmıyor arkadaşlar. O yüzden sığmıyor diye e, silme, sileceğim de yani silinmiyor. Bir dakika. Silinmiyor. Ha silindi. Silindi. Şu ağaçları da sileceğim. Çok yer kapladı. Şunu mu silsem mi düşünüyorum ama silmemeye karar verdim. Bitkilerim. Ee, bu şey bitkimi silmek zorunda kalabilirim belki ama yani silmeyeceğim. Şakaydırak. Su. <laughs> Bakın. Falan. Bunu buraya koyalım. Evet. Tamam arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Ben ıslandım. Aa! Işık. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar tatile gideceğiz. Bu arada pikniğe gitmeyeceğiz. Ee, o yüzden valizimizi alalım. Benim tatil şeylerim. Ben tek gideceğim arkadaşlar. Çocuklarım falan gelmeyecek. Onlar istemiyorlar. Jack de istemiyor. Benim kocam istemiyor. Ee, o yüzden ben e, tek gideceğim arkadaşlar. Ee, o yüzden ben gitmek zorunda kaldım. Ee, ben tek gideceğim arkadaşlar yani tatile. O yüzden gitmek istiyorum. Yani tek tatile. Aa, dans ettim. Bakın arkadaşlar yeni dansım. Şu müzik kutusundan geliyor.
Colors in the sky,
Arkadaşlar benim adım Daisy. Bilmeyenler için. Gerçek adım Daisy mi? Arkadaşlar gerçek adımı söylemiyorum arkadaşlar. İstemiyorum, söylemek istemiyorum. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi e, şey almaya gideceğim. Hmm, valiz. Valiz almaya gideceğim. Sol kolu bunu giyeyim. Ama çok çok kalın. Neyse. Şimdi valiz almaya gidiyorum. Hava villanında. Villa, aa konuşamıyorum bugün. Arkadaşlar nereden yaptın derseniz bakın burada yağmur, kar falan filan var. Ben güneşte yaptım. Öyle söyleyeyim. Ah. Bu da alışveriş merkezi. Gidiyorum havalimanında. Valizimizi alalım. Bu büyük valiz anca bana yeter. <laughs> Yani bunu da alalım. Ay. Bunu da alalım. İki dakika alalım. Ben bunları yaz tatilinde giymeyi düşünüyorum. Ben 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 yani tatilde en önemli şey şapka. Ben bunu seviyorum zaten. De bunu içiyorsun ya giderken koyarım. Aa, arkadaşlar şu an kafamı taktık. Neyse şimdi gidelim. Hemen gidelim gidelim gidelim. Adımıza gidelim. Çocuklarım yokken ben bunları gideceğim gider, gider, aa, giderken hemen valizimiz, valizimizi düzenleyelim. Banyodan eşyalarımı alayım. Benim çantam neredeydi? Çantam yok. İşte bu. Valizin içine sığmaz. Evet, elimle taşırım. İşte bu kutu. Tarağımı, diş macunlarımı, şampuanımı, şampuan orada var mı ya? Tarağım. Bunları alacağım bir tek. Benim eşyalarım arkadaşlar bunlar. Ee, çok arkadaşlar burada yazlık kıyafetlerim var. Burada da kışlık kıyafetlerim var. Anlamayanlar için diyeyim bu arada. Neyse arkadaşlar şimdi ilk önce eteğimizi böyle bunu koyalım. Bunu koyalım. Sonra şunu koyalım. Sonra arkadaşlar bir dakika şurada yaz şeylerim vardı. Karma karışık. Aa. <laughs> Ayakkabımı da koyacağım. Bunu da koyacağım.
Neyse. Şimdi arkadaşlar şimdi bunu koy bunu koymayacağım zaten. Bunu, bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Bunu koyacağım. Bu sığmıyor arkadaşlar. Yani sığsa koyardım da. Arkadaşlar makyaj malzemelerimi unuttum da. Unuttum da yani. O zaman hadi makyaj malzemelerimizi almaya gidelim arkadaşlar. Ben şuradan alıyorum genellikle. Yıldız Tozu şehrinden alıyorum da. Arkadaşlar size orada mükemmel yani videolar gelecek. Mük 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 gelecek arkadaşlar yani. Bal gibi şeyler gelecek. Merhabalar. Merhaba. Ben bunu bayılırım. Ay. Ay dudağımın rengi de. Kaş için ben kaşımın rengini çok seviyorum. O yüzden bakın <laughs> işte alıyorum. Ee, bunu alıyorum. Aa, sığmıyor içine. Böyle rujlarımı koyuyorum. Şöyle ruj var. Böyle ruj. Oo, çok güzel. Şimdi şimdi başka bir yere gidelim. Aa, böyle buradaki ha bunu alalım. Alalım. Fırça var. Fırça da yani lazım olur, alamıyorum. Aldık. Dur. Aa, almadım. Peçete alamıyorum. Aa, yeter, alamıyorum. Fırça lazım mı? Yok. Yok, lazım değil. Elinizle sürebilirsiniz. Aa, evet. Teşekkürler. Teşekkürler. Aa, bu ne? Bu ne? Ee, bilmiyor musunuz? Ha, tamam. Arkadaşlar bakın. Bakın bu da silmek için. Aa, kayboldu. Bu silmek için. Ay çok güzel. Ben buraya ilk defa geliyorum arkadaşlar. İlk defa gelmiyorum da yani bir uzun zaman önce gelmiştim videosunda. Çekmemiştim. Ve şu, şu an çekiyorum arkadaşlar. Hmm. Aa, çok güzel.
Çok güzel. Bayıldım. Krem yok. Krem değilmiş. <gasps> Bu makyaj çantası hemen koyayım. Bir sürü rujum oldu. Bir sürü. Bir sürü. Arkadaşlar. Burada da. Ha, burada da. Aa ne güzel. Ben gidiyorum ödemeden. Çıkın. Arkadaşlar geldim. Aa. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl? Arkadaşlar yıldız turundan çıktık. Direkt çıkarttım buraya neyse. Arkadaşlar. Geldik arkadaşlar ve arkadaşlar yalnız ben valizi tutarken ya bakın ben tutuyorum ya hani valizi. Ben bu makyaj malzememi nasıl tutacağım? Allah Allah, değişik ya. Arkadaşlar bir türlü hazırlanamıyorum. Yani bir türlü bir türlü hazırlanamıyorum. Ay, bir tane kutu yok mu arkadaş? Ah tabii ya. Yardımcım, yardımcım. Buyurun. Bismillah. <laughs> Korkulur. Hakikaten ben videoda sürpriz olacaktı. Ha pardon efendim. Ee, ne istersiniz? Ee, bu şunları e, taşımanı istiyorum. Ama şu an değil. Gider misin şimdi? Ay makyaj şeyimi aldım. Ver. Ha, neyse gitsin. Arkadaşlar neyse. Valizimi hazırlıyorum. Bir sürü kıyafet alıyorum. Arkadaşlar gider, gider gitmez. Ay ben mayoyu unuttum ya. Of.
Arkadaşlar geldi. Boyu bunu koydum ve tamam. Şunu da koyuyorum. Ayakkabı da değişiyorum. Bunu koyacağım. E, giyeceğim. Tamam bence hazırım. Yardımcım gelebilirsin. Ee, valizi mi taşıyacağım? Hayır. Bunları. Şimdi gidebiliriz. Ben ilk önce gideceğim, sonra sen gel. Hadi. Ben geçiyorum. Of yardımcım. Of. Of. Önden ben gidiyorum. Sen, sen git. Ben, ben gel değil. Ay sıra sonunda. Uçak ne zaman başlıyor? yirmi sıfır sıfırda. Ha. Ay, çok heyecanlıyım. Ay arkadaşlar şuradan hemen kahve almalıyım. İyiyse. This is bu. O. Dik dik dik. Kapılar mı? Anne kapılar ya. <laughs> Kapılar bağlanıyor.
Beyefendi. Sizin valiziniz bu mu? Hayır. O zaman alabilir miyim? Hayır almaz. Benim valizim çünkü. Neden diyorsunuz hayır? Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar şimdi gidelim. Ay. Ee, valizi açtık. <gasps> doksan dokuz mu? Bismillahu Ekber. doksan dokuz mu? Çıkartırsam yedi doksan dokuz iki doksan dokuz. Hiç boşuna uğraşma. Valizi sokabiliyoruz. Allah'ım. Allah'ım. Ay kamera. Evet kamera benim. Neyse girmiyorsunuz içeri. Korkmayın. Ee, ben e, e, ben Dubai'ye gidecektim. Dubai gibi. Ee, Dubai yok burada. Ha öyle mi? Neyse. Şimdi ben gidebilir miyim? Ay. Bak bayağı bakalım. Güzel kız. Kameramı doldurmaz. Aa, sen kimsin ya? Iy. Arkadaşlar bu kim? Şurada bir şey açılıyordu ya. Ee, geçebilir miyim ki tren? İşte bu kim ya? Telefonu koyayım oraya.
Biletimi alayım. Hadi beyefendi biraz hızlı olun. Allah Allah. Of. Asıl diyor. Ya sana ne? Arkadaşlar yani. İki saat sonra. Baba beni bekle. Seni bekleyemem. Ee, pasaport. Teşekkürler. Hadi çocuğa. Kay. Aa. Nasıl ya? Baba içinde telefon var. Sokamıyoruz. Aa, beyefendi nasıl sokamıyor? Dur baba. Ben sokayım. İşte benim gidiyor. Bak sekiz on beşte. Hadi baba yürü yürü. Şükür ya gittiler. Merhabalar, merhabalar. Pasaportunuzu görebilir miyim? Buyurun. Bir bilet. Teşekkürler, teşekkürler. Gidebilir miyim? Gidebilirsiniz. Ay pasaportunuz. Ay pardon. Merhaba, telefonunuzu ve veya bir eşyanızı buraya koyabilirim. Buyurun. Arkadaşlar.
Ben bir gün arkadaşlar şu kızı kıskanmıştım. Çok güzeldi. Aa, abla geliyor. Buyur. Aa. Uçak gitti mi? Hayır, siz aşağıdaydı galiba. Arkadaşlar ben gerçek hayatta bir... Evet arkadaşlar geldim de bir biletimi bulmuyorum ya. Bilmiyorum. Ah, oldu. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Valizinizi ben alayım lütfen. Teşekkürler, teşekkürler. Bu kim? E, buyurun. Yes. Bu kim ya? Uf, işte. Sayın yolcularımız. Sayın yolcularımız. Kemerinizi takmayı unutmayın. Emniyet kemerlerinizi takmayı unutmayınız. İyi yolculuklar dileriz. Yemek servi- servisimi, servisimiz yaklaşıyor ve yemek servislerimizi yapıyoruz. Buyurunuz. Buyurun. E, teşekkürler. Yok istemiyorum ben. İstemiyorum. Çikolata ister misiniz veya cips? Ee, geldik bile. Kim ya?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve şu herkes şuradaki balıkları izleyelim. Aa, Yağız atladı. Evet arkadaşlar, görüşürüz.